Manav bugün geliyor. Vikram Divan öyle söylemişti. Bak araba geliyor mu?
Hayır.
Saat 10.30 oldu.
Arabanın plakası ne? 34 34.
Bitu. Manav şu an arabada.
Çekil.
Ha? Ne yapıyorsun? Dur, ne yapıyorsun?
Onu öldüreceğim. Hikayesini bugün bitireceğim.
Yapma, dur.
Bu en iyi fırsat Rana.
Aptallar, ne yapıyordunuz?
Manav'ı vuruyorduk anne.
Anne, Manav hala hayatta. Kendi gözlerimizle gördük. Arabanın içindeydi.
Bizden yine kurtuldu anne. Hayatını sona erdirmek için elimde bir şans vardı, anlıyor musun?
Doğru, sen gelip her şeyi mahvettin.
Ah sizi aptallar sizi. Ben hayatta sadece iki hata yaptım. Siz işe yaramaz adamları doğurdum.
Anne ne diyorsun sen?
Anne, Manav'ın ölüm haberini alınca mutlu olacağını düşündük ama sen...
Oo, o Manav değil. O Vikram Divan, Vikram Divan.
Vikram Divan?
Vikram Divan mı?
Evet. O alçak bize tuzak kurdu. Bizi yakalamak için. Bu onun planıydı. Böylece ona saldıracaktık ve bizi suçüstü yakalayacaktı.
Ama anne, o videoyu gördükten sonra Manav'ın hayatta olduğunu söylüyordun sen.
Şimdi de o Manav değil Vikram Divan diyorsun. Çok garipsin anne.
Oh oh! Siz beyinsizler dinleyin. Ben ne dedim? Vikram Divan, ağzıma bakın. Vikram Divan, o Vikram Divan.
Manav'ı buraya mı getiriyorsunuz? Kuzey Otoyolu 44'ten.
İşte daha o zaman içime bir şüphe düştü ve şüphemi gidermek için hemen istihbarat ofisini ziyaret etmeye gittim.
Hey Çötü, çayları servis et.
Ve sonra bir şey gördüm. Gördüğümde resmen çarpıldım.
Peki ama anne sana kim çarptı?
Göstereyim mi? Bana kim nasıl çarptı?
Aptal. Annemin demek istediği şaşırdığı, hayrete düştüğü. Ama neden anne?
Söyleyeceğim. Kesinlikle söyleyeceğim. Ama Vikram Divan'ın düğününde.
Efendim, saldırıya uğrayacağımızı söylediniz ama böyle bir şey olmadı. Bir tur daha atsak mı? Belki saldırganlar trafiğe takılmıştır.
Fena değil. İyi fikir.
Evet.
Evet anne.
Neredesin hayatım?
Aa, önemli. Bir iş için dışarıdayım.
Sen bugün evleniyorsun değil mi?
Gerçekten mi? Hah. Eğer bana bunu söylemeseydin asla bilemezdim herhalde.
Vicky, kızgınım ve benimle dalga geçme. Lütfen en azından bugün çalışma oğlum, olur mu?
Üzgünüm anne. Çok üzgünüm. İyi tamam. Lütfen şimdi kızma bana. Sadece gülümse lütfen.
Vicky, sen benim hayatımsın biliyor musun? Çok korktum. Gelmeni bekliyordum. Hazırlandım. Sen de hazırlanmalısın. Aditi burada. Şimdi o da hazırlanıyor.
Anne, anne ben hemen döneceğim. Saçımı kestirmeye gitmiştim. Ve neden bu kadar endişelisin ki? Lütfen gülümse biraz.
Benim aptal çocuğum. Çabuk gel.
Seni seviyorum anne. Birazdan geleceğim bu arada. Görüşürüz. Annem çok duygusallaşıyor. Aa, iyi. Hadi eve gidelim.
Ah, çok mutluyum, çok. Ah, tebrik ederim canım, tebrikler. Merhaba, merhaba, tebrikler. Mübarek olsun. Hepinize mübarek olsun.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Harika canım, harika.
Tebrikler Tuğgeneral.
Size de tebrikler. Size müteşekkirim Bay Gil. Benim yıllardır yapamadığımı yaptınız.
Öyle mi? Ne yaptım?
<laughs> Oğlumun düğünü. <laughs>
<laughs> Çok komik. Hemen geri döneceğim.
Tamam.
Kızlar kızlar, damadı bırakın. Onunla konuşmama izin verin lütfen. Vay canına, harika Vikram. Senden bir şikayetim var biliyor musun?
Neden akraba olmak istiyorsun? Akraba olduğumuz gün şikayet başladı.
Ah, <laughs> harika canım, harika. Ay ne kadar şakacısın.
Gülmeyi severim.
<laughs>
Neyse, şikayetin nedir söyle.
Dünden beri çok mutluydum. Ama sen beni üzdün Vikram.
Ben mi? Nasıl?
Beni manavla görüşmeye götüreceğini sanıyordum. Burada mı? Yoksa geldi mi? Amritsar'a ulaştı mı?
Ulaşacak. Çok yakında ulaşacak. Güvenlik nedeniyle ondan başka biriyle...
Sorun değil, sorun değil. Aslında mesele şu ki onunla görüşmeyi çok arzu ediyorum. Sabah sabah erkenden ofisine gelmemin nedeni buydu. Ve oraya vardığımda ne gördüğümü biliyor musun? İzlemem için bana bir video göndermiştin. Şimdi ben sana bir video göstermek istiyorum. Ne dersin? Hadi bakalım, videoyu gösteriyorum şimdi. İşte.
Hey Çötü, çayları servis et.
Bitti. Bu inanılmaz değil mi? Vikram Divan'ın ofisinde çalışan çaycı, Vikram'ın gönderdiği videoda Manav'ın giydiği renk ve tasarımla birebir aynı olan bir gömlek giyiyor. Bak gördün mü? Ah, bak Manav'ın üstündekine de bir bak. Çaycının giydiği gömleğin aynısı değil mi o da? Arka aynı. Bak mutfak da aynı. Eşyalar aynı. Evet, sadece Manav'ın Amritsar değil, Banaras'ta olması. <laughs> Harika değil mi? <laughs> Bu inanılmaz. Ah. Aptal videoyu çekmememi söyledi. Ben de Vikram neden videoya kızsın dedim. Ben Vikram'ın şüphelisi miyim ki? Hayır.
Öyle değil mi? Bana bir şey söyle. Manav ne zaman gelecek? Çok merak ediyorum. Bana söylersen çok hoş olacak.
İşte gelin.
Sarabjit, hatırlıyor musun? Bana aynı şekilde bakıyordun.
Hatırlıyorum. Senin bana bakmadığını da hatırlıyorum.
Ve şimdi ikiniz de birbirinize bakmayı bırakamıyorsunuz. Yanlış yöne gidiyorsunuz. Sola değil sağa döneceksiniz.
Bu alçak Vikram Divan'ın evlenmesine sevindim.
<laughs> Manav?
Söz veriyorum. Hayatım boyunca elini bırakmayacağım.
Meher'imin hayatı senin gibi bir serserinin oynayabileceği kadar ucuz değil.
Buradayım. Engel olmaya kalkmayın. Kimse aşkımızın arasına giremez. Hiç kimse.
Kimse seni benden ayıramaz.
Hepinizi tebrik ediyorum. 7. yemin de edildi. Evlilik artık tamamlandı.
Meher.
Vikram! Vikram!
Bay Vikram.
Peki ne oldu? Oğlum.
Vikram, ne oldu oğlum sana?
İyi misiniz?
Ne oldu?
İnanamıyorum.
Ne oldu anne?
Neden böyle duruyorsun?
Vikram, lütfen doktoru arayın.
Lütfen aç gözlerini.
Vikram.
Söz veriyorum. Seni sadece 24 saat hatırlayacağım. Ev alma hayalin bir gün gerçek olacak.
İstediğim tek şey sensin. Meher, Meher ambulansı ara. Lütfen ambulansı ara.
Ben hemen arıyorum.
Vikram!
Sarabjit, ambulansın gelmesi zaman alacak.
Arabaya alacağım. Bittu, Rana, çabuk onu dışarı çıkarın. Acele edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.